Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber keçimiz Bıdılış'ın yünlerini kırkıyoruz. Yaz geldiği için.
Aynen.
Evet.
Yaz geldi. Çok bunaltıyor ve doğadaki dikenler falan hep üstünde toplanıyor. Onları toplamasın. Biraz da rahatlasın diye. Desen yapmaya çalışıyorduk ama yapamadık, olmadı.
Sen ne yapıyorsun sen?
Abi cici bak.
Arkadaşlar bu da tam bir terbiyesiz.
Garip. Pislik. Bize rahat vermiyor tabii. Gelip gidip bize sataşıyor.
Senin yünün kırkıldı zaten. Ne istiyorsun?
Evet. <laughs> Sen yırtın kırkıldı.
Hem de daha önce.
Arkadaşlar Cici Pakla'nınkini de ya bugün ya da yarın kırkarız.
Bu da çünkü çok uzadı.
Merak etme.
Sakalını şuradan keseyim.
Saçının önünü de biraz alalım.
He.
Hatta ona süs veriyor.
Ama abi yine de alalım, gözünü kapatıyor.
Gözünün önündekilerini alırız.
Hoş it.
Evet, garip galiba diğer çobanın koyunlarını kıskandı.
Aşağı tarafta.
Evet. Koyun otlatıyorlar çobanlar.
Biz de otlatmaydan yeni geldik.
Arkadaşlar uzun zamandır da video gelmiyordu. 2 ay falan oldu. Video da iyi olmuş oldu.
Arıyor. Bacağımı yaladı.
Terbiyesiz. Hiç sevmiyorum seni. Hiç.
Allah.
Hep şımar.
Ha böyle yap. Böyle yap. İyice nefes al.
Çuvala gelmiyor da bana geliyor bir de.
Çok bunaldı. Çok yedi ya şişko. Dobik.
Göbeğe bir bakın. Göbeği de ortaya çıktı. Tüylerden hiç gözükmüyordu.
Şurada. Şurada.
Davul gibi davul.
Dobik dobik. Şişko.
Maşallah. Bitecek bitecek.
Şş, merak etme.
Allah. Arkadaşlar bunlar da tavşanımız. Bir tane tavşanımız bu. Gel. Yeni geldi bu da. Şurada bir tane siyah var.
Bir tane de beyaz var şurada. Şurada var. Bir tane burada var. Bir tane de burada var. 3 tane toplam. Biraz korkuyor arkadaşlar. Burada da bıdılışı günlerini kesiyoruz arkadaşlar. Hadi git. Evet.
Sanki yılların çobanıyız.
İlk kesicimi.
Nasıl? He?
İlk kesmemiz şimdi.
Evet, daha ilk kesimimiz. Ömrümüzde, hayatımızda ilk defa keçi kırkıyoruz.
İkinciyi de bunun üzerinde deneyeceğiz. Çıpakla.
Oh. Bıdılış. Sakin ol.
Arkadaşlar daha yeni bir kamera falan sallandı. Garip beni çok fena tepti, vurdu.
Pislik garip. Gelip gidip olmazsa taşıyor.
Selamun aleyküm.
Sen de mi kırkalım abi? Abla.
Kanatların kırpıldı zaten senin.
Çalıştık ama olmadı.
Şöyle de şekilli şekilli duruyor şöyle. Bir buradan bir buradan bir buradan.
Oo, buralar çok kötü olmuş. Bak kirlenmiş. Dikenler batmış, doluşmuş. Zaten bu yüzden tıraş ediyoruz.
Arkadaşlar her yere tüy oldu.
Dur bakalım, dur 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 dur. Şu bacağını da
Temizlerinden biraz elime aldım.
Ses çıkarıyor.
sakın çıkar. Kıpırdama koçum.
Az kaldı arkadaşlar. Sadece şu karnın tarafı kaldı.
Karnı tarafı.
<laughs> Karın tarafı, evet. Karın tarafı kaldı. Az kaldı. Karın tarafı da bittikten sonra inşallah tertemiz ortaya çıkacak. Bakalım ha şekilli olacak mı diyeceğiz ama pek şekilli.
Böyle çizgi çizgi oluyor ya, güzel duruyor böyle.
Damat tıraşı yapıyoruz.
<laughs> Evet, damat tıraşı.
Gelinimiz de bu. Şimdi yeni yattı.
Yattı mı?
He, yeni yattı. Dur, hatta gelinin yüzünü açsın. Çuval neredeydi?
Dur dur daha değil.
Tamam. Bunu senin kafana dolayacağım. Ve bıdılış da boynuzuyla açacak. Ne yapıyorsun sen? Hı? Orayı niye yok?
Hı? Orada cıpaklanın da biraz tüylerini keseceğiz bacak taraflarında. Çünkü ona da çok diken batıyor arkadaşlar.
Hazır yatmışken biraz yatsak mı?
Arkadaşlar küçük şeyler de yaparız diye bunu da getirdim. Belki çok az küçük noktalar yaparız.
O normal kırkılmaz. O normal makas. O halı makası. Eskileri. Kırklık bu benim elimdeki. Koyunu keçi kırpmak için bu olur.
Çok güzel oluyor.
Kesmeye gitti.
Hem yazın hem çok sıcak olmaz.
Elime sümük niye atıyorsun ya?
Hem yazın çok sıcak olmaz hem de dikenlerden kurtulur, değil mi baba?
Evet oğlum.
Yani kesilirken de tuvaletini yapmazsın.
Ne yapsın? Çok iyiydi. Şişko.
Bak şöyle bir normal keçi olarak görebiliyorsunuz. Ama şöyle gidince dağ var.
Sadece karın.
Ve bir karışlık dağ var. Çıpaklayla orada yatıyor. Abim de burada ışık tutuyor.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like'ınızı seveyim sizin.
Horoz da oradan bakıyor.
Horoz bizim düşmanımız.
Hangisi, beyaz mı? Değneksiz gezemiyorsunuz değil mi horozun yanında?
Şerefsiz.
Geçen gün bana bile atıldı.
Tek ziraat horozu o kaldı. Onu da kesemiyoruz. Tek o kaldığından.
Yoksa ne yapacaksın? Kafasına vurup öldürecek mi?
<laughs> Hayırdır? Horozuma ne yapmayı planlıyorsunuz siz he? Eşkıyalar.
Hatırlıyor musun? Benim horozumda hatta bacağına yeşil bir şey bağladıydık benim.
Evet, yeşil ip bağlamıştık çıkar.
Atılıyor diye. Ta küçükken bile atılıyordu. YouTube kanalı açılmadan önce atılıyordu.
Abartma, YouTube kanalı açılmadan önce o horozu da yok.
Ama civcivliğinde vardı. Hatırlıyor musun? 800 tane alındı. 800 tane. Ama yarısını verdik. Yarısını işte öldü biraz.
Cici pakla. Nasılsın, iyi misin?
Şş, dur oğlum. Bitti oğlum. Bitti oğlum.
Ha.
Bitti. Bitti oğlum. Bitti.
Damat Damat tıraşı bitti.
Çok az kaldı. Çok az kaldı oğlum. Çok az kaldı oğlum. Çok az kaldı. Aferin sana.
Evet arkadaşlar, ipi çözüyoruz.
Artık çözüyoruz.
Uzaktan çekebilirsin. O kadar yakından çekmene gerek yok. Heh. Hadi aşağıya düğümünü keselim. Dur dur dur, tamam. Sakin ol.
Tamam tamam tamam.
Sakin ol.
Sakin.
Sakin ol. Tut Ömer abi. Tut Ömer Selim abi.
Sakin. Ya bismillah.
Haydi bakalım. Çek bakalım Fatih mi?
Evet, şimdi biraz toparlayabiliriz.
Desenli olmuş mu?
Tipe bak tipe.
<laughs> Küçücük kaldı.
Aa, şimdi gelin.
Boyu daha çok kısaldı bunun ya.
Lan! Boyu küçüldü.
Ama bak desenli olmuş, çizgili çizgili değil mi?
Şimdi gelinimizin yüzünü açabilirsiniz damat bey.
Bıdırış. <laughs>
Damat bey! Damat kaçıyor! Damat kaçıyor!
Gel bakalım. Gel bakalım. Ömer Selim şunu tutsana, yanında dursana. Merhaba Bıdırış.
Evet arkadaşlar, videonun yavaş yavaş sonuna gelelim.
Cici paklayı da yarın keseriz.
Yani kesmeyiz de.
Keseriz değil. <laughs> Değil yani.
Yününü keseriz. Çık git sen buradan.
Gel lan.
Fatih Meni ile Garibin Güreşi yakında. TRT 1'de.
<laughs> Yakında Ömer Selim YouTube kanalında.